Herkese merhaba. Hentbolda oyuncu değişiminden bahsedeceğiz. İlk bilmemiz gereken şey oyuncu değişiminin sınırsız olduğu. Yani biz herhangi bir şekilde oyuncuların şu kadar oyuncu değiştirme hakkı vardır ibaresi handbol için yanlış bir terim olacak. Çünkü oyuncular istediği zaman girip istediği zaman çıkabilir. Birincisi sınırsız olduğu ile ilgiliydi. İkincisi, örnek veriyorum Ahmet yerine Mehmet, Mehmet yerine Ahmet girdi ya da onlar tekrar birlikte değişmeli gibi bir ibare kullanılmaması gerekiyor. Kimin yerine kim girdiyse bunun bir önemi söz konusu değildir. O yüzden oyuncu değişiminin kişi kişi olarak bakıldığı zaman bizim için çok da önemi yoktur diyeceğiz. Peki bu noktada oyuncu değişimiyle ilgili nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Birincisi şunu söylememiz gerekiyor ki saha içerisinde oynayan bir oyuncunun tamamen oyun alanının dışına çıkması gerekiyor ki diğer kendi takım arkadaşı oyun alanına girsin. Yani burada aynı anda bir değişim değil de ilk önce oynayan kişinin çıkması, sonra da yedek olan oyuncunun girmesi söz konusu olacak. Tabii ki de formaları aynı. Burada şu an sizlere göstermek için rengi farklı gözüküyor. O zaman ilk önce oyun alanında oynayan kişinin tamamen sahanın dışına çıkması gerekiyor. Şöyle düzeltelim. Tamamen sahanın dışına çıkması gerekiyor. Peki farz edelim ki bu oyuncu değişimi sırasında aynı anda birden fazla bir hatanın olduğunu varsayalım. Mesela şurada 3 tane oyuncumuz beklerken şurada da 3 tane oyuncumuz değişecek olsun. Aynı anda gerçekleşen oyuncu değişimi sırasında hatayı ilk kim yaptıysa o cezalandırılıyor. Yani üçü birden değil de hatayı ilk yapan. Hatayı ilk yapan cezalandırılır. Peki bu ceza dediğimiz şey nedir? Birincisi, şu yedek oyuncuları şuraya çekelim. Şunlar burada kalsın. Eğer oyun alanında olan kişi uygun bir şekilde oyuncu değişimini yapmazsa bu kişiye, hatayı yapan kişiye 2 dakika zaman cezası verilir. Örnek veriyorum. Bu kişinin değişimi rakip takımın tarafından gerçekleşebilir ya da oyuncu değişim bölgesinden değil de şöyle şuradan çıkabilir. Bu bizim için hatadır. Oyuncuların çıkması için burası A bölgesinin oyuncu değişim yeridir. Hemen şurasını da şöyle göstereyim. Burası da B takımının oyuncu değişim bölgesidir. Herkes kendi bölgesinden çıkmak zorundadır. Eğer burada bir oyuncu değişimi ile ilgili hatanın olması söz konusuysa hatayı yapan oyuncuya 2 dakika zaman cezası verilmelidir. Peki bu kişi farz edelim ki oyundan çıkarken bir hata yaptı, oyuncu değişimi sebebiyle 2 dakika zaman cezası almış olsun. Oyun müsabakası 18. dakikasında böyle bir hatayı yapan kişi 20. dakikada oyuna gireceği anlamı taşır. Yani 2 dakika demek hangi süre içerisinde o cezayı aldıysa buna artı 2 eklenecek demektir. Ve kesinlikle ve kesinlikle bu kişinin yerine herhangi bir kişi giremez. Yani sahanın içerisinde kendi takımı bir kişi eksik oynamalıdır. Şu an zaten 2, 4, 5, 6 burayla birlikte 7 kişi oynuyorlardı. Ama bu kişi 2 dakika aldığı için bu takım 6 kişi oynamalı. Bu esnada hiç kimse yerine giremez. Bununla birlikte 2 dakika zaman cezası bittiğine düşünelim. Cezayı çeken kişi de girebilir ya da başka bir yedek oyuncu da girebilir. Burada bizim dikkat ettiğimiz şey 2 dakikadan sonra artık takımın eksik oynama gibi bir durumu söz konusu değildir. Ceza bitimi gerçekleştikten sonra ister 2 dakika zaman cezası alan kişi girebilir, isterse de yedekten bir kişi girebilir. Ben bununla ilgilenmiyorum. 2 dakika sonra takımın var olan sayısıyla devam edebileceği durumdan bahsediyorum. O zaman özetleyecek olursak oyuncu değişimi dediğim şey sınırsız. Kimin kiminle değiştiğiyle ilgilenmiyorum ya da bu durumu saymıyorum. Gelelim oyuncu değişiminin kişi diye adlandırdığım şey bununla paralellik gösteriyor. Ahmet yerine Mehmet, Mehmet yerine Ahmet değişmek zorundadır gibi bir ibare söz konusu değildir. Oyun alanında oynayan kişi oyun alanını tamamen terk etmeli ve ondan sonra yedek oyuncu oyun alanına girmelidir. Bu noktada değişim her takımın kendi bölgesinden yapılmalıdır. Hatayı bir aynı anda birden fazla bir hatanın olması söz konusuysa aynı andanın altını çiziyorum. Birden fazla kişi aynı anda oyuncu değişiminde bir hata yaparsa ilk hatayı yapan kişi cezalandırılır. Bunun cezai yaptırımı da 2 dakikadır. 2 dakikanın anlamı şudur. Oyun durdurulur.
Hangi dakikada ceza aldıysa o süreye bakılır ve artı 2 eklenir. Burayı örnek olarak 18 dakika söyledik. 18 dakika süresinde bir kişi 2 dakika aldıysa 20. dakikada girmesi gerekiyor. Tabii ki şu an ben bunun salisesi kısmına takılmadım. Öyle bir örnek vermedim. Direkt bu şekilde tam sayılı bir örnek verdim. Artı 2 eklememiz gerekiyor. Bu noktada 2 dakika sonra oyun kişi sayıları tam olacak şekilde devam edebilir. Lütfen bu konuya dikkat edelim.